Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Zühreli Günler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizleri soracak olursanız gayet iyiyiz. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. İnşallah sizlerin de sağlığı, sıhhati yerindedir. Bu arada gözümü böyle karşılara bakıyorum, alamıyorum. Çünkü yemyeşil bir ortamdayım.
Bugün ne yapacağım? Yeşil e, pişirmelik, daha doğrusu yemelik pişirmelik otlar var. Onlara bakacağım. Bu Antalya yöresinde ebe gümece dediğimiz e, otlarımız var. Doğal. Tarlalarda yetişen, ovada yetişen. Onlardan toplayacağım. Aladiken, kangal diyorlar. Bazı yörelerimizde de aladiken diyoruz, kangal diyoruz. Burada da diyen var ama ben çocukluğumda aladiken diye biliyorum. Birkaç çeşit aladiken var ama yenenleri biliyorum, öbürküleri bilmiyorum. Nasıl, tatları nasıl. Bir tane daha var tabi bildiğim ama onun tadı çok kötü. Onu şey yapmayacağım. Bulduğum e, aladiken otların yemeği de oluyor aslında arkadaşlar. Ama biz yemeğini yapmıyoruz. Burada Serik'te Giritliler var. Giritliler etle pişiriyor onu. Biz etle pişirmiyoruz. Ben sade seviyorum öyle. Ee, burada e, kuzu kulağı dediğimiz ekşi otlar var. Şimdi artık e, insanlar tarlalarında, seralarında yetiştirebiliyorlar. Burada doğal olarak tarlada olan da var. Onun adına da biz ilibada diyoruz. Değişik değişik adlar işte. Yöreye göre değişiyor bu otların ismi. Ondan bulacağım. İsterseniz videomuza geçiş yapalım. Bu arada videolarımı beğenip like atmayı unutmayalım. Beğeni, paylaşım, like, yorum yapmayı unutmayalım. Sizlerin sayesinde büyüyeceğiz biz de. Bu şekilde videomuza geçelim. Evet, şöyle bir tane dikenimizden bulduk. Ala dikenimiz. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Göbek tutmuş. Şimdi bunu kökleyelim. Köklemeyeceğim. Daha doğrusu bıçakla keseceğim. Şöyle dikenimizi, ala dikenimizi temizledim. Şöyle sap tarafı. Şöyle bıçakla şöyle yapıyorum.
Temizledim. Hı. Böyle poşete koyacağım şimdi. Bak ve şöyle dikenler de var ama hani bir tane ala diken var, ona benziyor ama o değil. Bu daha farklı. Bunun tadı çok kötü. Ama bu ala diken çok güzel. Tatlımsı bir tadı var. Güzel. Şimdi hep birlikte işte buldum dikenimizi. Şöyle bir tane daha var. Hemen bunu da alalım. Ben şurada ebe gümeci dediğimiz ot var. Şöyle göbekleri mor mor. Bunu köküyle alacağım. Ebe gümeci. Şöyle bol domatesli şöyle salça da koyarız. Çok güzel olur arkadaşlar onu yemeği. Şöyle ilibada dediğimiz otumuz. Ekşidir biraz yaprakları. Kuzu kulağı gibidir. Şöyle görünüşü kuzu kulağına benzer. Bu doğal. Diğeri kuzu kulağına ekilebiliyor artık şimdi seralara, tarlalara ama bu doğal. Şurada bir ebe gümeç daha buldum. Ebe gümeç diyoruz.
Şöyle temizledim. Tertemiz oldu. Şu otlarımızı da alayım. Birkaç tane şu, şu otlardan buldum. Şöyle bu yeniyor. Sütlot diyoruz biz buna. Bu da güzel oluyor. Biraz acılığı var ama güzel.